Birinci sorumuzu çözelim. Yukarıda bir e, dikdörtgenler prizmasının açılımı verilmiştir. Bu prizma kapatıldığında numaralı yüzlerden hangileri birbirine paraleldir? Alt tabanla üst taban birbirine paralel olacak. beş ile beş ve altı birbirine paralel. Kısa kenarlar bu dikdörtgenler prizması olduğu için kısa kenarlar birbirine paralel olacak. bir ve üç. Ee, uzun kenarlar, geniş kenarlar da birbirine paralel olacak. iki ve dört. Seçeneklerden hangisi var bakalım. bir ve üç var A seçeneğinde. iki ve dört yok, zaten bir tanesi olacak. beş ve altı yok. Dolayısıyla bir ve üç olduğu için cevabımız Adana. Dördüncü sorumuza bakalım. Yukarıda açılımı verilen dik dairesel konide taban yarıçapının uzunluğu dört santim, ana doğrusunun uzunluğu on altı santim olduğuna göre B O C açısı nedir? Şimdi bu açıyı alfa diyelim. Bu açı R bölü A oranına eşit. Burası A. Burası da R. R'miz de dört. R bölü A oranı alfa bölü üç yüz altmışa eşit. Buradan R'miz dört. A'mız on altı. dört on altıyı sadeleştirirsek bire dört olacak. Alfa bölü üç yüz altmış. bire dört oranı olması için alfanın da doksan derece olması lazım. Yani cevabımız Ceyhan seçeneği olacak. İkinci sorumuza bakalım. Yüksekliğin uzunluğu dört sekiz santim, taban ayrıtlarının uzunluğu on iki santim olan kare dik piramidin açılımı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Hemen kare dik piramidi bir çizelim. on iki santim, tabanı kare on iki santim, piramit. Hemen piramidi tamamlayalım. Piramidin bize yüksekliğini sekiz santim vermiş. Yüksekliği hemen çizelim. H'ımız sekiz santim. O zaman yanal yüz yüksekliğini çizelim hemen. H Y'yi çizelim. H Y on ikinin yarısı altı santim olduğu için altı, sekiz, on üçgeninden on çıkacak. altı, sekiz H Y'miz buradan on santimetre çıkacak. Yani H Y yüksekliği on olan hangi seçenek var? C seçeneği var. Cevabımız C olacak.
Beşinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki yarıçapının uzunluğu on santimetre olan kürenin bir kısmı kesilerek A merkezli K L çaplı bir daire elde ediliyor. K L yirmi dört santim olduğuna göre O A kaç santimdir demiş. Şimdi yarıçap yirmi dörtmüş. Hemen yarıçapı yazalım. Yarıçapın uzunluğu on beşmiş. Yarıçap on beş. Düzeltelim onu, on beş. R'miz on beş. yirmi dört olan kısım K L. K L yirmi dört ise on ikiye on iki diye bölecek burası. Yarısı on iki, yarısı on iki olacak yani. on ikiye on iki olacak burası. O zaman burası nasıl bir üçgen? dokuz, on iki, on beş üçgeninden. Neyi istiyor bizden? O A istiyor. Burası A, burası O. Burası on beş. Burası on iki. O zaman dokuz, on iki, on beş üçgeninden dokuz santimetre çıkacak. Yani cevabımız Bursa. Üçüncü sorumuza bakalım. Kare dik piramidin kaç tane ayrıtı vardır? Ayrıt denilen şey kenar. Kenar sayısını soruyor. Şimdi kare dik piramidi bir çizelim. Dört tane tabanda var. Bir tane piramit. Tepe var. Dört tane tabanda var. Dört tane de yan kenarlarda var. Toplam sekiz tane ayrıt yani kenar uzunluğu var. O zaman cevabımız Ceyhan olacak. Kenarlarımız bir, iki, üç, dört. Ee, bir de yan kenarlarımız var. Tabanımız var. beş, altı, yedi ve sekiz tane. Toplam sekiz tane. Altıncı sorumuza bakalım. O merkezli bir kürenin bir tane küremiz varmış O merkezli. Merkezimiz O. O merkezli küremiz var bir tane. Biraz daha güzel çizelim küremizi. O merkezli küremizin kürenin yüzeyinde belirlenen A ve B noktaları için iki tane yüzeyinde nokta belirliyoruz. A ve B noktası. A noktası burada olsun, B noktası burada olsun. Özellikle aldım. Soruya göre aldım bunları. O A noktası altı santim. Burası altı santim.
Olduğuna göre A B en fazla kaç santim olur? Demek ki bunları biz çap olarak alabiliriz. O zaman altı santim de burası olursa o zaman A B maksimum on iki santim olabilir. Cevabımız o yüzden Bursa olacak. Yedinci sorumuza bakıyoruz. Yarıçapının uzunluğu on sekiz santim ve merkez açısının ölçüsü altmış derece olan şekildeki daire dilimi bir dairesel koninin yanal yüzeyinin açılımı olduğuna göre koninin taban yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi açımız alfa bölü üç yüz altmış R bölü A eşitti. A yanal kenar uzunluğu, R ise yarıçapımız. Burada alfamız belli. Alfamız arada kaç? altmış derece. O zaman yazalım. altmış bölü üç yüz altmış. Yani bire altı oranı var. Bu da R bölü A eşit. R bölü A. A da on sekiz olduğuna göre buradan da içler dışlar yapar isek R'miz on sekiz bölü altıdan üç santimetre çıkacak. Cevabımız Adana. onuncu sorumuza bakalım. Yanal yüzeyi şekli gibi olan dik dairesel koni de diyor. Bir tane koni varmış. Bunun açılmış haliymiş bu. Bunun yarıçapı soruluyor. Açılmadan önceki yarıçapı soruluyor bize. Açtığımız zaman çevre iki pi r. Yani bunun çevresi nedir? Bu çevre nereden çık gelecek çevremiz? iki pi r. iki pi r'miz otuz altı santimetre yapacak. Pi yerine üç yazacağız. Pi yerine üç alıyoruz. Yani iki çarpı üç çarpı r otuz altı santim. iki kere üç altı r eşittir otuz altı santim. Buradan da R'miz altı santimetre çıkacak. Cevabımız Adana. Sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi bir dik üçgen dik prizmanın açılımı olabilir demiş. Dik üçgen dik prizmanın açılımı olacakmış. Bir tane dik üçgen var. Dik prizma. Bunun açılımı olacak. Bu şekilde Bunu birleştirdiğimizde bu şekilde açılmış olması lazım. Kenarların birbirine eşit çıkması lazım. Yani şimdi A seçeneğine bakalım. beş, on iki, on üç üçgeni, yukarıda beş, on iki, yirmi altı üçgeni var. Çünkü burası dik üçgen olduğu için bu dik üçgenin uygun formatta olması lazım. Açtığımız zaman beş, on üç, yirmi altı diye bir dik üçgen yok. A seçeneği gider. B seçeneğinde beş, on iki, on üç üçgeni var fakat elemanlar doğru yerinde değil. Çünkü bunu açtığımız zaman beş, on üç uygun yere gelmiyor. Çünkü ne olması lazım? Bunun uygun yere gelmesi lazım. B seçeneği de olmayacak. C'ye bakalım. Açtığımız zaman burası beş, burası da beş olacak. beş, on iki, burası da on üç olacak. Çakışacak. Dolayısıyla cevabımız C olacak. Cevabımız D seçeneği olmuyor. Çünkü açtığımız zaman elemanlar uygun yere gelmiyor. Çünkü dik üçgen olduğu için burası on üç olamaz. Dolayısıyla D seçeneği de olmayacak. Cevabımız C seçeneği olacak. on birinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki şekillerden hangisi ya da hangileri bir üçgen prizmanın açılımı olabilir demiş. Üçgen prizmamızı çizelim. Nasıl açabiliriz biz buna bir bakalım. Üçgen prizmamızı açtığımız zaman yan kenarlar için ne yapacağız? Yan kenarlar için bu şekilde yan kenarları açacağız. Alt tabanı aşağıya aşağıya bir yere yerleştirebiliriz. Üst tabanı da herhangi bir yere yerleştirebiliriz. O yüzden bir ve iki olacak. bir ve iki olacak. üç ve dört olmayacak. Çünkü iki taban da aynı yere gelme şansı yok. İkisi, bir tanesi ya altı ya üste gelecek. O yüzden bir ve iki olacak. üç ve dört yanlış. O yüzden cevabımız Bursa. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Yarıçapının uzunluğu on santim. Bir tane yarıçap çiziyorum on santim. Olan küre şeklindeki karpuz merkezden altı santimetre kare, altı santimetre uzaklıkta bir düzlemde kesilmiş. altı santimetre kadar uzaklıkta. Burada bir tane dik üçgen oluştu. Burası altı santim. O zaman burası da sekiz santim çıkacak. Yani R'miz bizim sekiz santim. Meydana gelen dairenin alanı kaç santimetre karedir? Dairenin alanı.
Pi r kareden pi yerine üç yazıyorum. üç r yerine de sekiz yazıyorum. sekizin karesi. üç çarpı altmış dörtten altmışa çarparsam yüz seksen, dört ile üçü çarptım yüz doksan iki santimetre kare yapacak. O da D seçeneğinde var. on ikinci sorumuza bakalım. Yukarıda açılımı verilen küp dört numaralı yüzü üstte olacak şekilde kapatıldığında küpün alt kısmına kaç numaralı yüz gelir? dördün karşısında kim var? iki var. O yüzden dörde karşılık iki gelecek. Üstte dört varsa altta iki olur. Cevabımız Denizli.